Evet arkadaşlar, Melon Sandbox üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Oh my god, alkış. Neyse, Melon'dan devam edelim. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle sonunda Melon Sandbox üçüncü bölümü çekiyoruz. Yeah! O sırada izleyiciler. Ya çok uzun sürmez ama ee, olsun. Çıktıysa çıktı. Uuu, lan. Ne yapıyor? Neyse. Geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi deprem konumuz. Hemen adam koyalım. Adam. Dur ben koyup geleyim ya. Ee, canım sıkılıyor ya. Neyse, birazdan gece olur zaten. Oh be, çok içtim çay. Burası benim masam lan. İstediğimi yaparım. E yap lan. Yapma diyen mi var? O da doğru. Oh my god. Ben buraya... At bana ne ya? Lan lan ne oluyor? Lan oğlum lan oğlum ya. Lan deprem olmadan deprem oldu. Bu şaka mı ya? Şaka mı lan bu? Değil. Lan niye şaka? Aa! Bence deprem başladı. Lan ne oluyor? İşte ne oluyor? Bilmiyorum, bir anda şeyler uçtu. Beyler beyler geri çekilin, geri çekilin. E, aşağı atlayak mı? Niye? Oğlum deprem oluyor sanırım. Lan deprem mi oluyor? Lan çık lan önümden. Çık çık. Aa! Dur. Deprem oluyor. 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 Aa! Aa, ne oluyor? Aa! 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 Aa, ne oluyor lan? Ne oluyor? Çok çok büyük deprem. Oo! Aa, aa, aa. Lan ne oluyor? Oo! Oo, oh. Lan ben niye çıkmıyorum dışarı? Ih. Oh. Hayır, ne oluyor?
Ah ah hayır. Oo. Ah. Oo. Ah, lan ne oluyor? Lan lan lan. Lan ne oluyor? Lan ne oluyor lan? Lan lan. Oh, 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 my telefon, my phone, my phone die. Oh. Hayır. Camı kırmam lazım. Oh. Diye. Tamam. Eh. Eh. Oh. Ay. Oh. Eh. Oh. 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 Lan ikimiz mi kaldık? Peki hiç kimsenin sesi gelmiyor. Sus lan. Ay. Tabii ki de ikimiz kalmadık. Oh. Evde yıkılmıyor maşallah. Arkadaşlar. Ayağım sıkıştı. Çıkardım arkadaşlar. Yanlışlıkla videoyu durdurdum. Oh, hayır. Hayır. Oh. Olamaz. Deprem bitti. O sırada deprem bitti. Aa, hayır, hayır. Tomato, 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 tomato ayağım. Eh, tomato gel. Tamam. Tamam. Ya. Bu. Bu. Eh, eh, tomato. Tomato da öldü. Hayır, tek ben yaşayacağım. Neyse onları canlandırırım yaşarsam. Ama ben içeri girmem. O. Ah, ayağım, ayağım çok acıyor. Hayır. Ölmeyeceğim lan. Ölmeyeceğim lan lan lan. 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 Lan.
Dur. O sırada doktorların yetişme hızı. Bir dakika. Evet. Boş verin. Bir dakika. Ortada benim motor sürenler. Umurumda mı kardeşim? Deprem olduysa arkadaşlar Allah korusun. Da ah. Lan ne oluyor? Lan bu kim? Aa, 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 ne oluyor lan? Aa, oh, oh. Lan, lan motor uçuyor, ben de uçuyorum. Ben bunu seveyim bence de. Düşüyorum. Düşüyorum. Aga be. Arkadaşlar bu arada diğer bölümde bu gelecek. Bedava bu arada, bu nasıl bedava? Umurumda mı lan? Bana ne? Peşine birisini koyacağım. Bir dakika. Böyle. Bakalım bu ölecek mi? Sizce ölür mü? Bence ölür. Ay. Bence ölecek. Hadi bakalım. Kaç? sekiz dakika. İyi. Dur şöyle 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 şöyle. Şöyle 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 şöyle. Squid Game gelsin diyenler ee, üç like gelirse Squid Game gelecek. Oo, oo, oo. Abi öldü ki. Bakın ben size demiştim. Çünkü ben eskiden zaten oynamıştım. Hop ve bu çok gerçekçi değil mi? Oraya çarpınca oraya, böyle yapınca oraya, böyle yapınca oraya ve böyle yapınca bu. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Telefonun içinden geçtik bu arada. Neyse bu videomuz da bu kadar olsun. Görüşürüz. Bak lan sen mi söyleyeceksin? Sen söyleyemeyeceksin. Heh. Evet arkadaşlar görüşürüz. Lan oğlum bir git. Ya arkadaşlar. Ya oğlum bir git. Bak.
Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar, evet arkadaşlar, evet arkadaşlar. Ay, tamam dur. Heh, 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 durdum ben. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar, evet arkadaşlar, evet arkadaşlar, evet arkadaşlar. Bugün sizinle bu video bitti. Görüşürüz. Bay bay. Ya siz söylemeyecektiniz ya, başlarım. Ya, ya başlarım ya, ya başlarım.